Herkese merhabalar. Bugün Pablo Escobar'ın 5 yıldızlı otelle eşdeğer olan hapishanesini ziyaret edeceğiz. Ondan önce size bu noktayı göstermek istedim. Bu noktayı unutmayın. Bu nokta Escobar'ın hapishanesinden teleskobuyla izlediği nokta. Neden? Burada bir bina vardı. Monaco diye geçiyor. Bu binada 1989'a kadar ailesiyle birlikte yaşadı. Ve bildiğin şu tarz bir bina. En üst katında ailesiyle birlikte oturuyor. En alt katı da full bodyguard. Yani düşünün oradaki daire sayısını. Bodyguard dolu. Yani burası koca bir mafya binasıydı. Ancak yok etmişler. Onun yerine de şöyle ölen insanların anısına bir hatıra bırakmışlar. Şu delikler atılan kurşunlar sayısı kadar küçük küçük delinmiş ve ölen insanlar adına çiçekler asılmış. Bu binanın yıkılma tarihi de 2019, yani 2 sene öncesine kadar burada Escobar'ın yaşadığı bina gerçekten vardı. Bu arada Escobar'ın sadece Medellin'de 170 tane böyle binası vardı. Kocaman kocaman ve tünellerle alttan hepsi birbirine bağlıydı. O yüzden polis baskınlarında sürekli tünellerden yer değiştirip kaçabiliyordu.
Close your eyes, hear the voice within calling. This heavy load got under your skin. All in, you got the white knuckles holding on a tight.
Evet, burası dediğim nokta. Escobar'ın teleskopla kızını, ailesini izlediği nokta. Tam burası. Demiştim ya videonun başında bir yer var, burayı unutmayın diye. Monaco binası Escobar'ın hapishanedeyken, yani buradayken 5 yıldızlı hapishanesindeyken ailesinin yaşadığı yer. Yani hapishaneye gelmeden önce kendisinin de yaşadığı yer. Buraya geliyor 5 yıldızlı oteline, yani hapishanesine. Buradan da ailesini, kızını, onların güvende olduğunu ara ara yokluyor böyle dürbünüyle, teleskopuyla. Özel kendi helikopterinin sahası. Böyle arada buradan çıkıyor gidiyor, helikopter geliyor alıyor Escobar'ı, uçuyorlar böyle. Burası da o nokta. Şimdi size niye burada olduğunu anlatayım. Burası La Catedral diye geçiyor. Yani kale. Özel hapishanesi Escobar'ın. Biliyorsunuz ki Pablo Escobar uyuşturucudan parayı bulmuş bir adam. Ve uyuşturucuyla kazancını elde ederken serveti o dönemin en zengin insanlarına kadar yaklaşıyor. Yani o kadar artıyor ki o dönemin 30 milyar doları, yani şu anki zamanla 60 milyar dolar diyorlar. Bu da Elon Musk'ın servetinin %20'sine eşit. Öyle bir zenginlikte. Buraları inşa ettiriyor böyle katedral, özel 5 yıldızlı hapishanesi. Burada olmasının sebebi o dönem uyuşturucu ticareti yaparken Amerika'nın yönettiği bir adam başkan seçiliyor burada. Ve Escobar'ın işini aksatmaya başlıyor. Bölgelerini kapatıyor, yani engel oluyor ona satışında. Ve Escobar da acayip sinirleniyor. Bu adama bir suikast düzenliyor. Popeye dediği hitmeniyle birlikte. Hitmeni, yani tetikçisi, başkanı öldürüyor o dönem.
Başkan ölünce Amerika'nın kontrolü de Kolombiya'dan, yani Escobar üzerinden kalkıyor. Sonra başkanı öldürdüğü için bir ceza çekmesi de gerekiyor aynı zamanda Kolombiya'da. Çünkü yasalar, kurallar, ya insanların yargısı bu şekilde ilerliyor. Diyorlar ki tamam, seni hapishaneye gönderelim. Hapishanede kal birkaç yıl, cezanı çek, ondan sonra hallederiz diyorlar. Kendisi de diyor ki ben normal hapishaneye gitmem. Paramla kendime özel bir hapishane yaptıracağım diyor. Ve bu 5 yıldızlı hapishaneyi yaptırıyor. Ve bu hapishane içerisinde havuzlar, diskotekler, kumar oynanan kazinolar, her şey var. Kendisi her zaman buradan çıkamıyor ancak arkadaşlarını sürekli davet ediyor. Ünlü sanatçıları, ressamları, müzisyenleri, şarkıcıları buraya davet edip kendi kulübünde, yani burada oluşturduğu kulüpte partiler veriyor. Aynı zamanda da ticareti devam ediyor. Tabii başkan öldükten sonra da başkanın yerine geçen sosyalist bir adam. Anti-Amerikan, Amerika yanlısı değil. Bu sebeple Escobar'ın da elinin altında yönetebildiği bir adam. Böyle olunca Amerika'nın da istekleri yerine getirilmiyor. Tek şart var, Escobar hapishanedeyken diyorlar ki ara ara böyle haftada bir, ayda bir bize fotoğrafını çekip atın diyorlar. O da buraya çakma bir hapishane duvarı örüyor böyle parmaklıklı. İçeriden haftada bir, arada bir fotoğraf yollattırıyor böyle Avrupa'ya, Amerika'ya. Diyorlar ki bakın hapishanede cezasını çekiyor, ticareti durdu, artık uyuşturucu kaçakçılığı yapmıyor. Hapishanede çürüyor diyorlar. Ancak çürüdüğü yer burası. Kendi kalesi.
It's really castle gibi. I think that Pablo Escobar is really love the Medellin. He know everything, every geographic things about the Medellin too. That's why he can pick at this point and he can watching his family too. He's really intelligent about the geographic, I think.
Doğru. Ya her konuda güçlü, her konuda zeki, zengin, 10 dil konuşuyor diyorlar. Acayip idare ediyor her şeyi. Her yerde eli var yani. Düşün, başkanı yönetiyor öyle zenginlikte. Bu sebeple buraya kalesini inşa ettirebiliyor. Hadi gelin biraz da gezelim. Tabi bu güllük gülistanlık içerisinde bir gün Amerika, CIA, FBI artık her neyse, dış güçler, mihraklar, bütün böyle Escobar'ı öldürmek isteyen adamlar, devlet tabi yönetimi altında polisler, herkes buraya bir baskın düzenliyor bir gün. Tabi Escobar hazırlıklı, biliyor böyle bir şeyin bir gün gerçekleşeceğini. Şu gördüğünüz merdivenlerden, tepeden kaldığı yerden atlıyor, buraya kadar iniyor. Buradan bu şekilde devam ediyor. Şu gördüğünüz güvenlik kulübesi o dönem. Burada tabi bir sürü adamı var. Gözetleyen, eden, silahlı. Buradan koşmaya başlıyor. Gidiyor, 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 gidiyor. Oraya geçilmiyor. Yolu kapatmışlar. Belki de geçiliyordur. Gidelim. Böyle devam ediyor buralara kadar. Koşuyor. Tabii insanlar arkasında silahlı kovalıyorlar onu. Buradan içeriye doğru atlıyor. Tamam mı? İlerleyeyim biraz daha. Buradan içeriye doğru Atlıyor ve aşağıda onu bekleyen helikopteri, silahlı arkadaşları bir miktar parasıyla birlikte helikopteriyle buradan kaçıyor. Yani onu burada yakalayamıyorlar. Buradan kaçıyor gidiyor. Burası da arka kapı olarak geçiyor. Yani katedralin tek çıkış yolu. Çünkü o dönem helikopterlerle, ağır silahlı araçlarla burayı basıyorlar. Tabii bunu biliyor, önceden duyuyor. Bu arada buraya giriş yasaktı. Biz atladık geçtik ama sıkıntı yok. Bunu biliyor. Nasıl biliyor? Bu katedrale, yani bu kaleye gelinebilecek sadece bir yol var. Yani araçların geçebileceği, askerlerin çıkabileceği sadece bir yol var. Oraya adamlarını dikiyor. Her şeyi de buradan gözetliyor zaten helikopteriyle şeyiyle. Görüyor yani adam. Anlıyor baskın olacağını. Buradan atlıyor helikopteriyle, özel helikopteriyle basıyor, kaçıyor, gidiyor. Tabii pistinden değil. Orman arasından bir yerden kaldırıyor helikopteri ki görmesinler. O yol bu arada dönüyordu bayağı böyle arkaya doğru. Gizli saklı bir yere. Bu arada şurayı şey yapmışlar. Darülaceze mi ya? Neydi onun adı? Yaşlılar için ev yapmışlar. Yani yaşlılar burada kalıp manzarayla hayatlarına hayat katıyorlar. <laughs> Güzel bir yerde ama konumu muhteşem. Yani devlet yönetiyor, devlet karşılıyor her şeyini. Büyük ihtimal Escobar'dan acı çektikleri için onlara bir destek. Yani onların zamanında olmuş bütün olaylar onlara yardımcı oluyor. Güzel, mantıklı bir hareket.
32 dedi yaşayan burası da.
Dede. <laughs> Baksana burada yaşıyorlar. Renkli renkli evlerde kalıyorlar böyle. Bak burası da size anlattığım fotoğrafı. Hapishaneden böyle fotoğraf atıyor. Ancak keyfi yerinde yani böyle burada. O dönem bak tenis masası, şeyi, bilardo sahası, şatosu, yani eski hali. Şu bakım evi yapılmadan önceki hali. Zaten después sonraki hali demek. Antes de önceki hali demek. Şimdi yaşlılar kalıyor. Kendi yaptırdığı evinde. Yani duvarlarla örmüş böyle. Güvenlik de had safhada. Avolt.
Electronic, yeah.
Ha, elektriği, elektriği her şey varmış. Dediğim gibi tek yol sadece burası. Tek gidiş, tek dönüş. Ve aynı zamanda buraya düşmanlarını da getirip infaz ettiriyormuş. Böyle bir durumu var. Mesela atıyorum uyuşturucu yönetimindeyken sıkıntı yaşanıyor, bir şey oluyor. Biri engel oluyor. Adamı getirtiyor buraya. Diyor ki seni öldüreceğim kardeş. Adamlarıyla buraya getirtiyor adamı ve öldürüyor. Ve bir de bir raconu var. Eğer çağırttığı adam kendi isteğiyle gelmiyorsa ailesini de öldürttürüyor. Diyor ki ya gel sadece seni öldüreyim. Gelmezsen seni bulur öldürürüm. Üstüne bir de aileni de öldürürüm diyor. O yüzden bu raconu bozmuyorlar. Çoğu düşmanı geliyor buraya ailesi için, ailesini kaybetmemek için infazını kendi başına yaptırıyor. Buraları da hep kiliseye çevirmişler bak. Normalde kendi villaları, evleri hep buralardaymış. Aşağısında huzur evine çevirmişler. Bak ha, aklıma geldi şimdi huzur evi. Bak şunlar hep huzur evi aşağıdakiler. Bak tam burası da düşmanlarını beklediği yer. Diyorlar ki Escobar birini getirttirdiği zaman tam olarak burada bekliyormuş. Aşağıya yola doğru bakıyormuş. Tam olarak şurada beklermiş. Buranın manzarası da aynı şekilde, yolu görüyorsunuz. Yol gözüküyor oradan. Tabii o zaman ağaçlar falan da pek yok. Burada beklermiş infaz edilecek adamı. Adamı da tam buraya getirirlermiş. İçeride bir garajı varmış. Yani o da yenilendi büyük ihtimal. İnsanları öldürdüğü garajı içeride. Dedikleri buradaki süresi boyunca 1000'e yakın insanı buraya getirip öldürttürmüş yani. Öyle bir olay var. Bak burayı da kilise yapmışlar. Hatta insanları öldürdüğü garajlardan biri sanırım burası. Buranın içerisine insanları sokup öldürüyormuş. Şimdi kiliseye çevirmişler. Görüyor musun? Yani o kadar çok günah işlenmiş ki Hristiyan abiler burayı güzel bir mekana çevirelim demişler. Bueno, ¿cómo estás?
Bien. Bien usted. A conocer. Ya bienvenido.
No. Gracias.
Gracias.
Yo vivo pues ahí con los abuelos, ¿cierto?
Ah, he live in abuelo house.
Ah, sí.
But pero no puedo pasar.
Ustedes entraron por ahí. No, porque es privado.
Ah, no.
Sí, es privado, sí. ¿Cuántos años vive aquí?
Pero ahí yo le cuento, yo vivo ahí con ellos, ¿cierto? Y soy el que cuido aquí, en semana veo por los cultivos también, pero yo viví esa época y trabajé con ellos, con Pablo.
Pablo.
Ah, oh, geçmişte.
Y
He working for Pablo.
Ay, ah.
estoy autorizado por el padre, como yo le ayudo tanto. Hace 5 años estoy con ellos acá. Yo soy autorizado, usted sabe el español, leer.
Oh.
Guía e historiador.
¿Cuántos años ustedes trabajan con Escobar?
Yo trabajé con él, Ave María, toda la juventud mía. Trabajé con ellos y con los combos de ellos. Yo fui camionero aquí en Norteamérica. Ustedes son de Norteamérica.
No, nosotros vive en Corea y vive en Turquía.
Ajá. Yo fui camionero en Norteamérica desde Miami hasta New York, 36 horas por carretera. Lo que es Miami hasta la capital, a 14 horas de West Palm Beach, Georgia, Carolina del Sur, Carolina del Norte, Delaware, Washington, New Jersey, y entro en Manhattan, donde están los condados.
Con Escobar, sí.
Queens, Bronx, Brooklyn.
Con Escobar.
Sí, yo fui camionero allá. Y en el Perú también estuve en Lima.
Wow, he traveled all of this.
Y me conozco toda la bota de Colombia, lo que es Leticia y el Brasil, Tabatinga, a subir hasta el Perú.
Peru.
Y aquí trabajé con ellos. Y esto, antes de comprar Pablo aquí, esto era la hacienda de los Arangos. Y yo vivía allí en la Miranda 3 años, más arriba una finca que queda al pie del monte, para ver la salida al Retiro, la Trocha.
Seguridad.
Y todas estas montañas me las he recorrido yo, me las conozco. Y conozco los sitios ya cuando Pablo ya arregló con el gobierno y puso la cárcel acá.
Oh,
Conozco los sitios donde... Ustedes ya entraron a la parte de abajo.
sí.
Sí, sí.
¿Sí? Ya entraron al helipuerto.
Puerto.
El helipuerto, sí, donde llega el helicóptero.
Helicóptero.
Sí.
Hey, ask him how much money he earned when he...
Ah, tengo una más pregunta. ¿Cuánto ustedes trabajan con Pablo Escobar? ¿Cuánto dinero?
Cobro.
Sí. Salary.
Vea, a mí lo que me quieran dar, y yo les cuento historias y le narro los sitios y por dónde se escapó él y todo. Yo fui guardia acá y todo, y me tocó ver también los muertos y todo, ¿cierto? Trabajé con ellos.
So,
Y trabajé mucho en el monte con ellos, en cocina, haciendo...
Pablo Escobar, ¿cuánto dinero para ustedes?
Ah, no, yo vivía de un sueldo, ¿cierto?
So gratis, pero pagar, comprar mucho para ustedes.
Sí. Sí, uno vivía de un sueldo y de un salario, les trabajaba a ellos.
He said, I think he didn't earn money, but he did everything for him.
I think he earned too. <laughs> Yeah.
And maybe he cannot say. It's black money. Yeah. Muchas gracias.
Bu arada abimiz Escobar için çalışıyormuş geçmişte. Şansa karşımıza çıktı. Anlatıyor. Tam anlamıyorum ama altyazı olarak ekleyeceğim.
Buenas. Buenas, bien ustedes. Hola, Mercedes.
Bien, usted.
Vengan bien, pues.
Hola.
El metro, el Olaya Herrera, la Alpujarra, el río Medellín, todo el Valle de la Aburrá.
All Medellin you can see.
Y allá ya vieron el cartel. Ya miraron allá el cartel cuando entraron. Ustedes entraron por ahí, ¿cierto?
Wow.
Bueno, suerte.
Gracias.
Eso.
Gördüğünüz amcamız anlattı. Burayı Escobar 12 sene yönetmiş. Hani çıktıktan sonra da birazcık yönetmiş. Ondan öncesinde de herhalde toprak sahibi falandı burada. Hapishanesini buraya yaptırıyor. Zaten dere falan akıyor yanda. Escobar dereyi, nehri falan çok severmiş. Medellin'deki evinin, yani o müzenin olduğu yerde de dere akıyor böyle. Hep evi öyle yerlerde. Aynı zamanda Escobar, Pablo Escobar futbolu bayılırmış. Yani futbolculara takılmak, Maradona'yla falan böyle hani içli dışlıymış o dönem. O kaleci vardı ya böyle arka ayaklarıyla kurtaran topu. Onunla falan içli dışlı, çok seviyor futbolu. O dönem buradayken tabii gidip maçları izleyemiyor veya işte özel böyle şey yaptıramıyor. Diyor ki ben milli takımı buraya çağırayım. Bir stadyum yaptırıyor aynı şekilde buraya. O şeyin, huzur evinin içerisinde kapalı bir stadyum. Diyor ki milli takım futbolcuları gelsin bana özel burada maç yapsın diyor. Adamlar geliyor tabii. Yedekler medekler artık 20-30 kişi olmuştur. Burada maç yapıyorlar. Escobar tabii çok mutlu, seviniyor maç izlediği için. Bayılıyor böyle, acayip eğleniyor. Onlara para veriyor tabii, üstüne bir sürü böyle saçıyor ediyor. Sonra buradan çıkışta hadi diyor atlayalım helikoptere. Eğlenmeye şehre iniyorlar. Böyle bir anısı var adam. Acayip kontrol ediyor yani her şeyi, her şeyi. Buralarda o gördüğünüz kale kısmının duvarları tabii. Buranın yenilenmesi de 3 sene falan önce büyük ihtimal. 2-3 sene önce, yeni yani. Burada yaşadığı dönemse 1989 falan burada yaşadığı dönem. Ve buradan kaçarken birinci tetikçisi yani Popeye kendisine diyor ki telefonunu at diyor, telefonunu taşıma diyor, helikoptere alma diyor telefonunu kaçarken. Escobar da diyor ki eğer bana bunu söylüyorsan diyor bana ihanet etmiş durumdasın diyor. Böyle düşünüyorsan şimdiden bas git diyor. Yanımdan benim için çalışma artık diyor. En güvendiği, en sevdiği adamı.
Zaten burası kırılma noktası. Telefonunu alma demesinin sebebi de diyor ki seni bulurlar diyor. Şehirde bir yere kaçacaksın diyor. Seni bulurlar telefondan diyor. Escobar da diyor ki bu telefon diyor benim ailem ile iletişim kurmamın tek yolu diyor. Eğer bunu atarsam ailemle tüm iletişimim kesilir diyor. Zaten yakalanmadan önce de o çatıda vurulmuştu yani. Çocuklarıyla konuşuyor. Geliyorlar, yakalıyorlar, çatıya kaçıyor, vuruluyor, çatıda ölüyor. Güç kaybı zaten oradan geliyor. Popeye yani en sevdiği tetikçisi ona ihanet etmiş durumda. Çıkıyor gidiyor, artık onun için çalışmıyor son döneminde Escobar'ın. Bu sebeple de güç kaybına uğruyor. Diğer adamları da aynı şekilde bir sürü adam kaybediyor. O yalnızlığının sebebi de belki de o en sonda. Para, ticaret o konularda engellenince çalışanı da fazla kalmıyor, yakalanıyor ve öldürülüyor. Escobar'ın hikayesinin kırılma noktası buradan başlamış bulunuyor. Burada. Burası da helikopter sahasının hemen arkası. İnfaz edici adamları beklediği yerlerden biri. Burada da bekliyor aynı şekilde. Burada daha bir heyecanlı bekliyor. Hani diyorlar ki Escobar normalde o kadar heyecanlı bir insan değil. Hani ona paralar veriliyor, jet hediye ediliyor. O kadar heyecanlanmıyor, çok umursamıyor. Ama buraya bir insan infaz edilmek için geldiği zaman onun gelişiyle o kadar seviniyor ki gözlerindeki o çocuksu sevinci görebilirsiniz diyor. O kadar bir psikopat bir abi. En mutlu olduğu an burası diyor. Öldüreceği adamın geldiği an. Böyle artık helikopterle mi iniyorlar yoksa araçla geliyor da şurada yoldan çıkıyor buraya mı geliyor bilmiyorum. Burada öldürüyor, garajına çekiyor, öldürüyor. İşkence yapıyor, öldürüyor. Bir şekilde istediği adamı getirip buraya öldürüyor o dönem. Burası da helikopter sahası. Bak duvarları çizim yapmışlar. Ve helikopter iniyor buraya. Escobar'ı alıyor götürüyor. Düşmanlarını getiriyor. Burada ona aracılık yapıyor. Tam olarak burası. Abi Escobar gerçekten çok büyük bir darbe Kolombiya için. Böyle bir not düşmüşler. Notta şey yazıyor. Burada onun kaldığı hapishaneyle alakalı hiçbir anı kalmadı diyor. O yüzden buraya gelip anıları anlatıp ortalığın içine etmeyin diyor. Unutun diyor yani artık burası yeni bir yer diyor. Yeni bir huzurevi, yeni bir şato diyor. Yaşların kaldığı. Abi şu arkamda görmüş olduğunuz yerde Escobar'ın öldürüldüğü çatı. Şu tepede şuradan atlıyor şu çatının üzerine. Orada da kurşunlanarak öldürülüyor. O zamanlar evet tehlikeliymiş. Ancak şu an görüyorsun normal bir mahalle arası burası. Şu evin çatısında, hatta bu ev kiralıkmış geçen aylar. Yeni tutulmuş sanırım. Ve söylenen şu ki öldürüldüğünde aslında öldürülmüyor. Kendi kafasına sıkıyor. Niye? Çatıya atlarken omzundan ve sırtından yaralanıyor. Kurşun geçiyor omzundan. Kurtulamayacağını, kaçamayacağını anlayınca polislerden kaçarken kendi kafasına sıkıyor ve intihar ediyor. Tam olarak şu çatının tepesinde. Yılı da 1993. Ben doğmadan bir yıl önce.
Cables USB
Bu arada biz Bogota'dayken bir tane abiyle tanıştık. Abi de şansa Türk bir abinin eşinin babası. Yani eşi Kolombiyalı, abi de Kolombiyalı. Dönerci zaten. Restoranı var. Türk restoranı, orada otururken geldi ve dedi ki ben dedi Escobar'ı yakalayan kişilerden biriyim dedi. Oturduk, sohbet ettik. Ancak video çekmemizi pek istemedi. Yani bilmiyorum, biraz rahatsız olur diye biz de şey yapmadık. O da biraz böyle şeydi. Ve bize her şeyiyle anlattı. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla. Kendisi tabii ki de sevmiyor çünkü polismiş zamanında. Escobar'ı yakalayan insanlardan biri. Escobar öldüğünde böyle arkadaşlarıyla fotoğraf çekilenlerden biri. Escobar'ın cesedinin başında. Ve diyor ki ben diyor oradaydım diyor. Kendi kafasına sıktı diyor. Hikaye doğru diyor. Dizilerde söylenenler yanlış diyor. Zaten dizilerin %90'ı yanlış diyor. Amerika adı altında olduğu için hani biz öldürdük, biz şey yaptık gibisinden lanse ediyorlar. Yanlış diyor. Kendisini öldürdü diyor. Kurşun yemişti diyor. Bir iki tane baktı kaçamayacak. Hapse gitmek istemedi. Son hareketini kendi yaptı dedi. Kendi kendini öldürdü dedi. Bu abi bu olaylardan sonra Escobar'ın yakalanmasında rol oynadığı için Fransa'dan, İngiltere'den, İtalya'dan, Avrupa ülkelerinden, Amerika'dan böyle tonla madalya almış. Hepsini bize gösterdi fotoğrafını. Ben de buraya ekleyeyim size. Siz de bakın. İlginç bir abiydi. Yani bizim anlattıklarımızın %90'ı adamın ağzından çıkan şeylerdi. O yüzden Pablo Escobar hakkında gerçekten güzel bir içerik ürettiğimizi düşünüyorum. Burada da sonlandırıyorum. Bir daha da Escobar <laughs> demek istemiyorum. Bu arada mezarlıktayız. Pablo Escobar'ın mezarlığı, yattığı mezarlık. İnsanlar böyle basa basa geçiyor. Önce bir dedik girmesek mi acaba? Bunlardan biri Escobar, şimdi bulacağız. Burası da Pablo Escobar'ın mezarı diye geçiyor. Çiçeklerle süslemişler. İsmi bu. Pablo Emilio Escobar. 1993 Aralık. 1 Aralık'ta doğmuş, 2 Aralık'ta ölmüş. Kaç yaşında? 50, 20, 40, 44 yaşında ölmüş. Yanlarındakiler de ailesi. Hepsi Escobar. Kardeşlerinden birkaçı ölmüş zaten, 7 kardeşmiş. Ölenleri direkt buraya gömüyorlar. Çiçekleri görüyorsunuz. Taze taze hepsi. Yani ziyaret eden, gelen bir sürü insan var. Dediğim gibi yani Kolombiya'nın %50'si Escobar'ı çok seviyor. Kalan %50'si de nefret ediyor. Hiç sevmiyor.
This one is our youngest brother, Fernando. He suicide with girlfriend in car. He just jumped the cliff. This guy.
Böyle de koca bir devir kapanıyor. Bizim de Escobar hakkında video devrimiz <laughs> ufaktan kapansın. Escobar gerçekten Kolombiya hakkında büyük bir acı, büyük bir sevinç, büyük bir olay. Yani Kolombiya deyince akla direkt Escobar geliyor. Buraya girişi de 5 yıldızlı hapishanesinden birkaç yıl sonra oluyor. Yani ölmesi. Son durumda kara toprak görüyorsunuz. Bu arada hapishanenin harcaması 500 milyon dolar yapımı ve özel şefleri, özel yemekleri, her şey vardı hapishanede. Aylık gideri de 5 milyon dolar falan diyorlar. Yani Çalışanlara, güvenliğe, işte futbol maçlarına falan böyle çarçur ede ede o paraya denk geliyor. Bu arada Kolombiya'nın tarihini bu kadar önem vermesinin sebebi de söyledikleri şu: tarihini bilmiyorsan tekrar edilmesine razısındır. Bu olanları bil ki tekrardan tekrarlanmasına müsaade etme, engel ol gibisinden bir not düşüyorlar. Sonuç olarak da bu.
Bu bitti, hayat bitti.
Evet, biz de videoyu kapatalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.
Ben Oğuzhan Tıraş. Eğer gezi videolarımı beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kanalda dünya üzerindeki bütün ülkeleri hep birlikte gezeceğiz.